Geçelim bir sonraki hissemize. Çimsa bakalım arkadaşlar. Evet, Çimsa. Kayıtlı grafiğimiz yokmuş. Bunu da kaydedeceğiz. Hemen check-up'ını ayarlayalım. Para giriş çıkışına bakalım arkadaşlar. Evet, on bir milyon civarında bir para çıkışı var. Hissenin fiyatı otuz üç altmış arkadaşlar. Efendim, hissenin fiyatı otuz üç altmış. Geçen yüzde yetmiş iki oranında prim yapmış. Bu yılda yüzde dokuzluk bir primi var. Yani Aralık ayında düşmüş ama Ocak ayında biraz yükselmiş. Geçen yılda primi güzelmiş. Fena değil. on bir milyona yakın bir para çıkışını görüyoruz Çimsa'da. Kimler toplamış hisseyi? Ziraat, Halk, Q N B şeklinde devam ediyor efendim. Gedik, Bankof buralarda satışlarda. Hani çok böyle aman aman bir check-up'ı yok. Yani çok beğendik desek yalan olur arkadaşlar hissenin check-up'ını. iki on sekiz P D'si var, altı altmış yedi F K'sı var. P D'si güzel, F K'sı düşük. Bu hissenin çıkmayacağı anlamına gelmez. Yani bizim check-up'ını <laughs> beğenmememiz hissenin yükselmeyeceği anlamına gelmez arkadaşlar. Sadece toplamalarını beğenmedik. Birileri yine istiyorsa sürebilir hisseyi. Halka açıklığı yüzde otuz beş seksen altı, altı yüz yirmi dokuz altı yüz otuz milyon civarında son çeyrek bilançosunda kar açıklamış. Güzel bir kar. Yıldız Pazar hissesi Çimsa zaten güzel bir şirket biliyorsunuz. Sadece kısa vadede artık yeni bir hareket yapabilir mi? Bir trend hareketi oluşturabilir mi? O biraz artık nedir efendim? Şüphelidir. Biz yine de her ihtimale karşı altta otuz bir yetmiş dört bölgesini kendimize destek olarak belirlemiş olalım. Üstte bir de direnç atalım efendim. Direnç bölgemizde en uygun bölge burası otuz yedi elli beş. Hemen bunu da kaydedelim. Arkadaşlar otuz bir yetmiş dört destekli şu anda ortalamaları kendine doğru çekmiş ve e, al konumuna geçmek üzere. Burada otuz bir yetmiş dört destekli denenebilir Çimsa. Ama yine az önceki hissede söylediğimiz gibi bir alım bölgesinden bahsetmeyeceğimiz için burada ne yapmak lazım arkadaşlar? Ee, biraz işte kademeli alım düşünmek lazım. Kademeli alım şeklinde hareket edilirse e, herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum efendim. E, ama otuz bir yetmiş dört kırılacak olursa biraz pozisyon azaltmakta fayda var her ihtimale karşı. otuz yedi elli beş ise önemli bir direnç bölgesi. Oraya kadar çıkışlarda arkadaşlarımız biraz kar al yaparlarsa çok ama çok mantıklı bir adım atmış olacaklardır. Evet, Çimsa ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.